Çok sevdiğim, saydığım bir abim var. Akıllı insanlar kendi hatalarından ders çıkarır derdi hep. Daha akıllı olanlar başkalarının hatalarından da ders çıkarır. Ben eminim ki bizim beş gelincik kendi hatalarından ders çıkaracaklar. Tıpkı sizin gelinciklerinizin de onların hatalarından ders çıkaracağına emin olduğum gibi. Biz aynı gemideyiz. Aynı coğrafyadayız. Coğrafya kaderdir derler. Evet, çoğu zaman haklılar. Ama bazen bir kıvılcımla değişir her şey. Sizden tek istediğim, gelincikleri öldürmeden önce vicdanınızı dinlemeniz. Kalbinizin sesine kulak vermeniz. İnanın buna. İnanın bana. Çünkü ancak o zaman berraklaşır su. Çünkü ancak o zaman yeşerir orman. Gelincikleri öldürmeyelim.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi bu akşam Show T V'de.